Efendim selamun aleyküm.
Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, İsrail'in zulmü altındaki Müslümanlara destek vermek için kendisinin hazırlayıp sunduğu Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşarak gündemi belirleyen Yorumlu-Yorum programının son bölümüne üzerinde Filistin bayrağı bulunan atkıyla çıktı. Katil İsrail'in Filistinli Müslümanlara soykırım uyguladığının altını çizen Ünsal şunları söyledi.
Hakikat kendiliğinden belli olsaydı hitabete gerek kalmazdı diyor büyükler. Biz bu dünyada İslam toplumu olarak, Türk toplumu olarak adaleti, hakkaniyeti, insanlığı en kıymetli varlık olan Allah'ın yarattığı insanlığı yücelten bir millet olarak tarihimizde övünüyoruz. Bizim bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'a gidebilmek için çıkartma gemilerimiz dahi tam yoktu. Ama o gün bir irade koyuldu. O irade o toplumla bir sonuçlar meydana çıkarttı. Şimdi bugün Gazze'de insanlık ölüyor. Soykırım var. Bu memlekette daha düne kadar, daha düne kadar Siyonist İsrail'in, haydut İsrail'in, terör devleti İsrail'in öyle bir bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra bu savaş, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra öyle bir olgu olmuş ki Yahudi, hani inançlı Yahudilerden bahsetmiyoruz. Siyonistleri konuşmak, İsrail'i konuşmak yasaktı. Yani o oraya kadar geldi. Şimdi bugün kendi soykırımı uğradık diye insanlığı kendi ukdesine toplayan İsrail burada soykırım yapıyor.
AK Parti eski milletvekili Osman Çakır'ın sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı savaş gemileri aktivistleri alıp gelsin şeklindeki paylaşımına devletin bir aklı var diyerek cevap veren Ünsal şunları söyledi.
Şimdi Osman Çakır eski Düzce milletvekili bir paylaşım yaptı geçtiğimiz günlerde, dedi ki Gazze'deki dedi Türk vatandaşlarını ve eylemcileri bu, bu konudaki aktivistler neyse bunları e, Türk fırkateynleri gidecek alacak gelecek dedi. İş bu kadar basit dedi. Bu Osman'ın aklı. Ama bir devletin aklı da var. Devletin bir dengesi de var. Devletin bir yapısı da var. Bizim aklımız ona ermez. Uluslararası ilişki, Osman'ın aklı bu. Ama, ama işin özünde kamuoyu da tatmin edici, tatmin edici, sonuç odaklı ve bu milletin, bu e, asaletin, bu maneviyatın, bu değerlerin ayaklar altına alındığı Gazze'de ülkemizden, devletimizden bir akıl bekliyor, bir sonuç bekliyor, bir çözüm bekliyor.
İsrail'in Filistin'deki saldırılarına sesi çıkmayan cemaatlere, cemaatler nerede diye seslenen Ünsal konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Şimdi ben din adamı değilim. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Bir yerde diyor, bir yerde bir haksızlık varsa, adaletsizlik varsa önce elinizle durdurun. Durduramadınız mı? Dilinizle durdurun. Anlatın. Olmadı mı? Buğuz edin diyor. Bir buçuk milyar, iki milyarlık İslam alemi buğuz ediyor, buğuz. Ve diliyle, eliyle müdahale eden yok. Gazze'de insanlık ölüyor, insanlığın insanlık ölüyor. Onlar Hristiyan olsaydı, Hristiyan olsaydı onlar, bu mesele bu hale gelmezdi. İsrail'in yirmi tane, otuz tane esiri, İsrail vatandaşı altmış bin tane ölen Gazze'liye ve iki milyon yaşayan Gazze'liye bedel. Masada önce esirleri vereceksin. Yani inanın, inanın. Herkes bir şeyler söylüyor bu konuyla ilgili. Gazze için içimiz yanıyor, kan kusuyoruz, kızılcık şerbeti içtik demeye başladık. Bugün Türkiye'de, İtalya'da, İspanya'da efendim eylemler var. Ben çok merak ediyorum. Bu şeyh efendiler var Türkiye'de, şeyh efendiler. Cemaatler var. Nerede bu cemaatler? Bu cemaatler niye ayağa kalkmıyor?
Bütün cemaatlerin Siyonist İsrail'e karşı ayağa kalkması gerektiğini kaydeden Ünsal sözlerine şu şekilde devam etti.
Her gün, her gün bu vahşet bitene kadar, yani yasa ve kanuna aykırı olmasın ayrı bir şey ama sesinizi niye yükseltmiyorsunuz? Veya yükseltiyorsunuz da biz mi duymuyoruz? Ben bugün bu Filistin bayrağını taktım. Havalar soğuk, bir kaşkol gibi anlamada geliyor. En azından bu sesi duyurmak adına, mazlumlara uygulanan bu zulmü dile getirmek adına hepimiz yarından itibaren, diğer günlerden itibaren Filistin bayraklı elbiseleri, Filistin bayraklı kaşkolları, şapkaları, biz bunları takalım. Hepimiz bir Filistin, hepimiz bir Gazze olalım. Ama bunu olmazsak inanın, inanın alemlere rahmet olan Habibullah'ın yarın şefaatine nail olamayız. Ben bunları bu kadar dillendiremem. İlim adamı değilim, din adamı değilim, bilim adamı değilim. Ama bu cemaatler ayağa kalkmalı.
Sabahları namazdan, efendim sabah namazlarında e, yapılan e, dualarla bir de millet görsün. İşte milletin maneviyatına, hissiyatına, derdine derman olacak akıl olmalı. Bir devletin aklı da usulüne uygun bunu izah etmeli. Tabii mutlaka bir uluslararası ilişkilerde farklı hesaplar dönebilir. Yani biz Türkiye Cumhuriyetlerle beraber, Türkiye Cumhuriyetlerle beraber biz Zengezur e, koridoru diyoruz. Ermenistan'la düşman oluyoruz. Niye düşman oluyorsak Ermenistan'la? Bir dost olalım biz Ermenistan'la. Bir adım atalım. Bu koridora Trump oturuyor. Gazze'de bir yapılanma olacak. Gazze'de bir yapılanma olacak. Efendim ne var? Buraya Tony Blair oturuyor. O, o dönemin e, İngiltere Başbakanı. Onun döneminde zaten İngilizler bela etmedi mi bize bu Gazze'yi, Filistin'i, efendim e, İsrail'i?
İşin özünde şu var. Biz ne zaman biz olursak, biz ne zaman özümüze dönersek, biz ne zaman maneviyatımıza dönersek, işte o zaman bunlar bize gelecekler diyen Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Hani Tevrat'ta da yazan, Kur'an'da da yazan bir savaş var. Bir ağacın arkasına saklanacaklar. İsrail e, inanış böyle. İsrail Başbakanı diyor ki doğru diyor bunların hepsi. E o Kur'an'daki diyor Müslümanlar olursa doğru. Evet, o Kur'an'daki Müslümanlar nerede? Bizi cennetle cehennem arasında koşturun. İşte şu helal, şu haram. Ya en büyük haram, en büyük e, zulüm Gazze'de yaşanıyor. Din adamları, toplumun kanaat önderleri ses çıkarın ki devletin aklı, devletin sahibi, devletin hakimi, te, devletin iradesi bu milletin sesine göre yürüsün. Bu siyasetle, miyasetle bu işin alakası yok. Bu işin ticaretle de alakası yok. Bahçeli güzel bir söz söyledi. Dedi ki İsrail'in önüne de askeri seçenekler dahil konulmalı dedi. Efendim. Özgür Özel bir mitingde biraz destek verdi bu meseleye. Ciddi bir destek verdi. Ama ama işin sonunda bir gemiden başka Gazze'ye yaklaşamadı. Eskisi gibi bu Siyonist mallara, Siyonist yapılara şey de yok, tepki de yok.
Ya dünya, gidecek olduğumuz iki metrelik bir yer, iki metre on santimlik bir kefen. Kefenin de cebi yok. Dünyalık hesaplar için, dünyalık efendim dengeler için bir insanın bir insanın canının ve kanının hesabını sana bu canı ve ruhu veren Allah'a verebileceğiz mi bilmiyorum.
Dünyadaki bütün mazlumların gözünün Türkiye'de olduğunu söyleyen Ünsal, Gazze için herkesi birlik ve beraberliğe davet ederek şunları söyledi.
Ama bildiğim bir şey var. Millet isterse devlet yürür. Millet isterse devlet kükrer. Millet isterse devlet çözüm üretir. Bütün mazlumların gözü Türkiye'de. Ama bizim gözümüz nerede? Bizim derdimiz de iç meselelere boğulmayalım. Gazze için tek ses, tek yürek olursak devletin sahipleri, devleti yönetenler bu sese kulak verecektir. Biz ses verelim ki efendim ilgililer, düşünenler, yönetenler bu konuyla ilgili daha somut adımlar atsın. Ufak ufak, cılız cılız, küçük küçük.
Gazze'deki zulmün son buluncaya kadar Müslümanların ibadetlerinin de dualarının da kabul olmayacağını belirten Ünsal son olarak şu açıklamayı yaptı.
Konuya girerken Allah bize dünya ve ahiret saadetine ulaşacak sebepleri nasip etsin diye dua ettik ya, bu dua kabul olmaz. Gazze'de bu zulüm bitmeden, Gazze'deki zulme sesimizi yükseltmeden, kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, ettiğimiz dualar birinci kat değil de böyle bir, bir kata dahi ulaşmadan gökyüzüne buharlaşıyor gidiyor. Çünkü orada gözyaşının, acının, ıstırabın, alevin, yangının içinde boğuluyor. Onun için, onun için hepimiz Gazze olalım. Hepimiz bir Gazze'li olalım. Sesimizi, tepkimizi şu bayraklarla, şu kaşkollarla, şapkalarla neyse Türkiye'de dolaştırmaya başlarsak, anlatmaya başlarsak bazı şeylerin değişeceğine inanıyorum. Ve bu arada da bu arada da bugün haberlere düşen iki tane e, haber var. MİT efendim e, Mossad ajanlarını yakalamış. Ben şuna da inanıyorum. Devletimizin sağduyulu güzel insanları, güzel yöneticileri var. Bir İran'daki İran'daki nokta atışlı adreslere biz e, muhatap olmadan bu içimizdeki e, Mossad ajanlarını, Yahudi uşaklarını, Siyonist köpekleri ufak ufak ayıklamaya başlarız. Ve şu da bir gerçek.
Yine bir hadis-i şerifle meseleyi toparlamaya çalışalım. Horasan'dan, yani şeyden bizi tarif ediyor Peygamber Efendimiz. Gelecek olan diyor. Askeri askerler var diyor. Bu zulmün bitmesi için. Demek ki Zülfiyare gönül kapısı daha kırılmamış, Zülfiyare tam dokunulmamış. Ama bugünden itibaren biz devletimizin ve topluluklarımızın bir, birlik, dirlik ve tek ses olması noktasında hasbelkader biz bu Gazze meselesinde bütün Düzce'nin gündemini, bütün Türkiye'nin gündemini unutup dilimizin döndüğünü söylemeye çalıştık. Söyleyemediğimizde siz yorumlara yazın. Allah bu devlete, bu millete, bu ümmete zeval vermesin. İnşallah ecdadımız gibi, ecdadımız gibi, Fatih Sultan Mehmet Han gibi, efendim Selahaddin Eyyubi gibi, efendim Alparslan, Sultan Alparslan gibi bu memleketi bize yurt edenler, yurt bırakanlar ve Mescid-i Aksa'yı miras bırakanların maneviyatıyla Allah bize, bu nesle, bu millete efendim şuurlanmayı nasip etsin.